Aracımız Clio 5 Joy paket. 2020-21'den itibaren biliyorsunuz arkadaşlar. Açtığımız özellikleri kısaca anlatacağım. Sinyal verelim abi. Bakın sinyal verdiğimiz tarafın gündüz ledi sönerek görünürlüğü artırdı Audi stilde. Diğer tarafa sinyal verelim. Diğer tarafınki de kapandı. Kapat abi. Dörtleri aç. Dörtleri açınca da gördüğünüz gibi ikisi birden kapanarak hoş bir görüntü yapıyor. Kapat abi dörtleri. Bakın gündüz ledimiz normalde farları açınca kısılıyordu. Kapat abi. Bakın kısılmıyor artık. Yani far açınca da gündüz lediniz parlaklığını koruyor. Bagaj açma tuşunu uzun basalım abi. Bakın bagajımız araç çalıştığı halde otoparka girerken falan bagajı açmak isterseniz bu şekilde açılacaktır. Maalesef bunlarda şu bagaj amortisörlerinin Newton'u düşük. Yüksek olsaydı buna yay takıp otomatik bagaj açma da yapardık ama amortisörleri değiştirerek de yaptırmak isteyenlere yapabiliriz. Yani yüksek Newton'lu şeyle. Şimdi aracın içinden bir iki özellik daha gösterip bitireceğim. Bakın normalde kadranda şey yoktu. Kadranda saat sıcaklık yoktu. Gördüğünüz gibi bakın şuraya sıcaklık, buraya saat geldi. Aynı zamanda şu ayarlarda erişim kısmına bir iki özellik daha ekledik. Onu göstereceğim. Bakın şöyle erişim kısmında sadece sürücü kapı kilidi açma diye bir özellik ekledik. Bunu kapatıp açabilirsiniz. Kumandadan bir açışta şoför, diğer kapılar açılmaz. İkinci açışta tüm kapılar açılacak şekilde anti gasp modu. Tek başına seyahat ederken araçta değerli bir şey varsa güzel oluyor. Bir de şunu göstereyim. Ayarlarda şöyle geri çıkalım. Bakın şurada aydınlatma kısmına otomatik follow me home getirdik. Yani park sonrası aydınlatma diye. Onu da göstereceğim şimdi. Bunu seçtik. Normalde ledlerle uğurlama yapıyordu. Şimdi kısalarla da yapacak. Şu frene basarak motor çalıştırmayı da gösterip dışarıdaki özelliklere geçeyim. Bakın aracın boşta. Normalde şöyle çevirdiğinizde çalışır. Bu araç çalışmadı. Şimdi frene basıyorum. Bakın frene basınca çalıştı. İkonlarda falan öyledir. Bu da güvenlik adına güzel bir özellik. Şimdi çıkalım araçtan. Bu ekranı biz <laughs> takmıyoruz ama arkadaşlar güzel bir ekran, örnek olması için de göstermiş olayım. Şimdi bakın istop ettim. Far oto konumda. Evet bakın kısalar yanıyor hala. Hemen dışarıdan göstereyim size. Yani akşam karanlığında farların aydınlatmaya devam etmesi için bakın ledlerin yanında kısalar da otomatik eve takip oldu. Aracımı kilitliyorum. Gördüğünüz gibi farlarım yanmaya devam ediyor. Bunun içeriden süresini de ayarlayabilirsiniz. Bunun akabinde de şey göstereceğim. Bekleyelim biraz abi.
Evet, takip bitsin. Kapılara duyarlı hırsızlık alarmını anlatacağım size. İşte araç kilitliyken biri maymuncukla kapıyı açarsa ya da camı kırıp kapıyı açarsa eski araçlarda dörtlüler de bunlar da uzunlarla uyarı veriyor. Abi açalım kapıyı. Bakın gördüğünüz gibi uzunlarla selektör yapıyor. Akşam karanlığında en azından çevrenizdeki insanlar arabaya bir müdahale edildiği hakkında size uyarı verebilir abi. Ya da kumandanın açma tuşuyla bunu kendiniz kapatabilirsiniz. Kendisi de zaten 1-2 dakika sonra kapanıyor. Şimdi son özelliğimiz, söylemeyi unuttuğum şey de varsa artık broşür istersiniz arkadaşlar. Kumandadan cam kapatma var bu araçlarda ama kumandadan cam açma yok. Bakın şöyle bir değil iki kez basıyorum. Gördüğünüz gibi artık camlar otomatik aşağı iniyor. Bu da havalandırmak için güzel bir özellik. Abi seni de alayım dışarı. Senin delikanlı gönderdi bize seni. <laughs> Şöyle buyur abi. Abi herhangi bir delme kesme yaptık mı özellikleri açarken?
Hayır, hiçbir şey yapılmadı.
Herhangi bir arıza ışığı yanıyor mu? Kendin gördün.
Hayır, hayır.
Bir saatlik bir işlem.
Evet.
Oğlan tabii istediği şeyler vardı ama senin en çok hangisi hoşuna gitti onu soralım.
En güzeli şey, cam indirmeyle kapıyı açtığın zaman ışıkları falan yanması.
Cam indirme mi? Şey anladım. Görsel alarm.
Görsel. Görsel.
Güle güle abi kullanın.
Tamam.
Hayırlı olsun. Ben yerimizde göstereyim arkadaşlar. Biz bu araçları Ankara, İstanbul ve İzmir, Erzurum'da açıyoruz. Ama başka şehirlerde olabilir ileride duruma göre. Şu gördüğünüz muhtelif özellikleri, muhtelif araçları açıyoruz. WhatsApp hattımızdan aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.